Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz İhracat Müdürü Sajmir Kavazi. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Merhabalar. Bize kendinizden bahseder misiniz?
Öncelikle e, davetiniz için çok teşekkür ederim. Bize bu fırsatı verdiğiniz için çok minnettarız.
Rica ederiz.
E, kendimden bahsetmek gerekiyorsa, ismim Sajmir Kavazi.
Sağ olun.
E, Arnavutluk'tan geliyorum. on beş senedir Türkiye'deyim. Boyut Plastik şirketinde ihracat müdürlüğü görevini yürütüyorum son iki senedir. E, bu şekilde on beş senedir de Türkiye'deyim.
Çok tebrikler. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Türkiye'de de çok Arnavut var.
Evet, <laughs> aynen.
Değil mi? Ne güzel. Peki bu sektöre ilginiz nasıl başladı, bu işe nasıl başladınız?
Şöyle, sektörle alakalı daha önceki sek- çalıştığım sektörle benzerliğinden dolayı seçtim.
Hı hı.
Çünkü daha önceki sektörde de mobilya aksesuarları ve profilleri üzerinde çalışmalar yürütüyordum.
Hı hı.
O yüzden bu sektörde yani daha rahat olabileceğimi ve daha iyi ilerleyebileceğimi düşündüğüm için buna yönelmeye karar verdim. O şekilde de oldu düşündüğüm gibi.
Çok güzel. Türkiye'yi seçmenizin sebebi neydi?
Türkiye'de tam şans, şans eseri benim daha önce buraya gelen bir kuzenimden dolayı irtibatta olduğumuz için o şekilde ilerledik.
Ne güzel.
Ondan sonra bir anda kendimi burada gördüm.
Harika. İstanbul'da mıydı kuzeniniz? Başka?
İzmir'deydi. İzmir'de. O İzmir'de, ben İstanbul'a geldim.
İzmir'deydi. Çok güzel, harika. Verdiğiniz hizmetlerden, çalışma alanlarınızdan biraz daha detaylı bahseder misiniz?
Tabii. Biz Boyut Plastik olarak mobilya sektörüne yönelik kenar bandı, dekoratif folyo ve yani sarma folyoları üzerinde üretim yapmaktayız. Endüstriyel üreticilere ve toptan satıcılara yönelik daha çok hizmet veriyoruz.
Evet, mobilyacılık da çok ileri ülkemizde.
Tabii, evet.
Bayağı, yani bu kenar bandı, e, sektör bilgileri, beklentileriniz hakkında bilgi verir misiniz?
Tabii ki. E, kenar bandı aslında e, kenar bandı dendiği zaman ben de sektöre e, girerken ki bir aslında bir te, ufak bir tereddüt yaşadım yani çünkü kenar bandı dendiğinde e, hiç böyle yani, yani da, tabiri caizse önemsiz bir şey gibi gözükse de sonradan e, sektörün içinde girdiğim zaman e, ne kadar büyük olduğunu ve ne kadar e, mobilyada ne kadar fazla bir yer kap, kaptığını anlamış oldum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Ne demek? Önce? Evet. Tabii. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, yani sektörle alakalı son e, zamanda e, biraz bilgi, bilgi aktarmam gerekiyorsa e, iki bin on dokuzdan itibaren pandeminin başlamasıyla birlikte e, biz mobilya kenar, kenar bantçı üreticileri olarak herkes gibi biraz tedirginlik yaşadık.
Tabii.
İşte ilerimizde ne olacak, yani e, iş gidişatı nasıl olacak diye doğal olarak hepimizde bir e, sıkıntı oluştu. Ondan sonra e, beklediğimizin tam tersi oldu aslında. Yani o ilk Mart aylarında çıktığında biraz düşüş yaşadık. Ama ondan sonra e, hem mobilya imalatçıları hem de yan ürün imalatçıları çok e, beklenmeyen bir ivme, bir büyüme yaşadılar. Biz de hakeza öyle.
Evet. Evet.
E, bu durumda şey de dahil, e, bizim şey e, daha önce söylemeyi unuttum, yani mobilya kenar bandı yanı sıra ayrıyetten e, kardeş firmamızda e, M D F ve Yonga Levha ticaretini yapıyoruz.
Rica ederim. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, M D F ve Yonga Levha ticaretini yaptığımız bölgeler e, Balkanlar bölgeleri, Arnavutluk, Kosova, Makedonya, Bosna Herzegovina, o bölgelere daha çok ağırlık veriyoruz.
Evet. Hı hı. Hı hı.
E, pandeminin başlamasıyla bu bölgelerde e, çok fazla bir yoğun, yoğun talep oldu.
Hı hı.
E, bu da daha çok e, şey üretimin kısıtlaması ve üreticilerin e, şey yapması, işte bazılarının kapanması, bazılarının kapasite düşürmesinden dolayı oldu.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra e, biz de kenar bandı olarak e, aynı şeyi yaşadık.
Hı hı.
Yani çok, çünkü çok fazla şey kapandı, yani üreticiler kapandığı için biz de etkilendik ve yani o talep otomatik olarak bize e, kaydı.
Hı hı. Hı hı. Etkilendiniz. Hı hı. Evet.
Onun dışında <clears throat> e, ayrıyetten Çin'de Çin'de de e, konteyner sıkıntısı başladı.
Hı hı.
Çin'deki son, konteyner sıkıntısı e, Türkiye'deki üreticilere yaradı bir bakımdan.
Evet.
Çünkü evet, oradan konteyner maliyetleri arttığı için otomatik olarak Türkiye'nin Çin'le rekabeti biraz e, evet, yani fiyat bakımından da şey oldu.
Buraya kaydı oradaki işlerde. Evet. Daha kızıştı, böyle daha yükseldi. Evet. Rekabetçi oldu.
Yani mesela en azından Türkiye e, Türkiye'deki e, komşu ülkelerden Çin'den değil de Türkiye seçme, seçmelerine neden oldu.
Hı hı. Hı hı. Evet.
O yüzden iki sene boyunca biz hem üretim olarak hem de ihracat olarak rekor kırdık. Hiç durmadan e, iki sene boyunca rekor, rekor kırdık.
Ne güzel. Harika.
Onun, onun dışında e, iki bin yirmi ikide global mobilya üretimi olarak iki bin yirmi ikide e, toplamda yedi yüz doksan dört milyar olarak gerçekleşmiş. E, iki bin yirmi üçte de yüzde on e, artış bekleniyor. Onun dışında iki bin yirmi yediye kadar da yüzde beş nokta iki ortalama olarak artış bekleniyor. Bunun e, yüzde ellisi yaşam mobilyaları, işte oturma odaları mobilyaları ve e, yatak odası mobilyaları olmak üzere bütün talebin yüzde ellisini kapsıyor.
Çok güzel. Üretim burada mı yapılıyor?
Tabii tabii üretim burada, Türkiye'de.
Evet, nerede yapıyorsunuz Türkiye'de?
Ee, Arnavutköy'de.
A, çok güzel, harika.
Evet.
Çok güzel. Peki son olarak, eee, sizce ihracatın, satışın, eee, püf noktaları nelerdir? Sonra mesajınızı da soracağım ayrıca.
Ee, şimdi normalde satışla alakalı çok fazla e, işte çalışmalar yapılıyor. Ondan sonra araştırmalar e, düzenleniyor. E, ama ben, benim sadece tecrübelerime istinaden e, edindiğim tecrübelere göre satışta e, dört ana e, et, faktör etkendir. Birincisi e, ürünü bir satışçının sattığı ürünü çok iyi bilmesinden geliyor. Mesela bütün detaylarını, ondan sonra işte üretim prosesleri varsa üretim proseslerinin e, hepsinin, yani çok fazla detaylı olmasa bile en azından e, yani kısaca bilgi sahibi olursa o şeyde satışta da çok ilerlemesine katkı sağladığını düşünüyorum. Hatta bana kalsa e, bütün satışçıları, mesela yani o sektörle alakalı bilgisi olmayan satışçıları oryantasyon e, süresince bir, her, her departmanda bir hafta çalışması fayda fayda görüyorum.
Tabii.
Çünkü evet.
Doğru, pratik olarak öğrenecek, teknik bilgiyi öğrenecek.
Yani çünkü ancak onun ondan sonra mesela bütün bilgileri e, hakim olduğu zaman müşterinin karşısında daha özgüvenli ve daha bilgili olduğu için yani satışta da o kadar başarılı olur.
Öğrenip rahatça, evet. Kesinlikle.
Hatta hiç unutmuyorum, bundan önceki iş yerimde başladığımda işte ilk işte bir iki ayda ben sürekli şeydeyim, üretimdeyim.
Hı hı.
Ondan sonra arkadaşlar oradakiler soruyor, soruyor siz e, mühendis olarak mı geldiniz buraya? Yok diyorum, satış olarak. Peki ne işi, ne işin var diye <laughs> bütün gün ne, ne işin var üretimde diye şey yapıyorlar.
A! Bu ne diyorlar. <chuckles> Ama ne güzel, bravo.
Evet.
Gerçekten önemli.
Ama işte e, her şeyin detayını öğrenme taraftayım yani. O orada yani
Kesinlikle. Evet. Biz ne yapıyoruz, ne satıyoruz, değil mi?
evet.
Bunun özelliği nedir?
Bir de yani nerede müşteriyle e, konuşurken nerede takılabileceği ve nerede sorun yaşayabileceğini öngörmek gerekiyor mesela.
Evet, ona göre hazırlıklı olacak, ona göre bir cevap verecek, bir B planı geliştirecek, değil mi?
O a, aynen. Ona göre müşteriyi tüm e, detaylarıyla bilgilendirmek taraftarı olduğum için o yüzden o şekilde şey yaptım.
Kesinlikle. Harika, çok güzel.
E,
Son olarak izleyicilere iletmek istediğiniz bir mesajınız veya bunların dışında eklemek istediğiniz farklı bir konu var mı?
birkaç daha e, nokta var.
Tabii, tabii.
Bunun dışında e, Ertuğrul Bey'in bir Networking diye bir kitabı var. O kitapta da bahsedildiği gibi e, asansör cümlesinin tam olarak e, bir satıcı tarafından hani benimsemesi ve e, doğru olarak müşteriye aktarılması. Asansör cümlesi nedir? Mesela çok kısa bir zamanda müşteriye karşı e, can alıcı noktalara dokun, dokunabilmek. Yani mesela senin sattığın ürünle alakalı e, o müşteri e, sizden ne kadar fayda sağlayabilir ya da işte diğer e, rakiplerden sen ne kadar önde olabilirsin. O noktaları e, kolayca aktarabilmek her zaman bir satıcıyı ön plana çıkartır. E, bunun dışında da bir nokta, hani bir noktada e, önemli olduğunu düşündüğüm nokta, e, bir çalışan iş yerinin e, şey olması, yani ben, benimsemesi, yani iş yerinin ne kadar fazla beş, benim, benimserse o kadar e, başarılı olur satış konusunda.
Kesinlikle.
Sonuncusu da e, bir de en önemlisi, yani belki bu üç e, söylediğim noktalar de daha sonra daha sonra yani geliştirilebilir özellikler olabilir ama son bahsettiğim nokta doğuştan gelen bir nokta.
Daha da önemli. Hı hı. Gelebilir, daha öncelikli. Hı hı.
Mesela bu da müşteriye güvenli olduğunu aktarabilmek.
Tabii.
Yani güven, evet, evet.
Güven duyulan kişi olacaksın. Yani güven vereceksin o kişiye.
Aynen öyle. Bu, bu nokta çünkü hani içen, içinden gelmiyorsa ne kadar çaba sarf edersen de, ne kadar uğraşırsan uğraş, yani daha sonra olmayan bir şey mesela.
Evet. Tabii. Evet.
Çünkü e,
Tabii ki. Yani o güvene de layık olmak tabii. Yani müşteri size güvenecek, ilişkileri uzun vadeli olacak, sizden memnun kalacak, sizi tavsiye edecek.
aynen, aynen. Aynen. Aynen öyle. Onu tesis ettiğin sürece sadık müşteri de kazandırabilirsin.
Hı hı.
Onun dışında e, daha işte uzun soluklu da yani diğer ilişkiler de geliştire, geliştirebilirsin.
İlişkileriniz olur. Hı hı.
Bizim de işte bu konuda en fazla yani başarılı olduğumuz nokta bu olduğunu düşünüyorum. Çünkü mesela benim uzun zaman çalıştığım müşteriler bile e, Yani mesela bazen hava kargoyla gönderdiğimiz yükler oluyor. Ee, ve işte o yüklerin hesapları başka bir e, baş, başka bir şekilde hesaplanıyor. Ama onu da sadece bana bırakıyor. Mesela işte ne kadar yani ne kadar miktar göndermem gerekiyor diye sorduğunda ben miktarı söylediğimde hiç sorgulamadan direkt gö- gönderiyor.
Güveniyor.
Ama o da biliyor ki yani burada sıfır nokta bir kuruş bile olsa eksik ya da fazla olsa ben söylerim.
Siz doğru cevap veriyorsunuz.
Yani uzun zaman e, olduğu için o onu biliyor yani orada emin olduğu için.
Evet, evet, birlikte çalıştınız. Evet, güveniyor.
Bir de ayrı, ayrıyetten işte e, şeyde nakliye konusunda da biz yardımcı oluyoruz mesela. Navlun dahil teklif veriyoruz müşterilere. Bu da onlar için bir avantaj sağlıyor.
Kolaylık tabii.
Evet.
Hı hı.
Çünkü o uğraşmamış oluyor. Ondan sonra biz çünkü geliştirdiğimiz, zamanla geliştirdiğimiz e, ilişkiler dolayısıyla işte hangi firma daha iyi hizmet verdiğini biliyoruz.
Evet.
Hangi firma daha iyi teklif verdiğini biliyoruz. O yüzden müşteri o konuda da rahat oluyor. Mesela o şeyde de e, bize sormuyor mesela işte bu, bu yük için ne kadar fiyat aldın diye hiç sormuyor. Sen ayarla diyor, gönder. Hiçbir sorgusuz sualsiz o şekilde bizi çok teşekkür ederim.
Çok güzel, çok tebrikler. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Sağ olun.
Katıldığınız için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ee, güzel ve önemli açıklamalarda bulundunuz.
Çok sağ olun.
Daha nice başarılar diliyoruz.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Çok mersi.
Sağ olun.
Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.